Ben bu sevgili arkadaşlar, ben bu kısa konuşmama başlamadan önce demin sunuş konuşması yapan arkadaşımın bir cümlesindeki izin verirse bir eksiği düzeltmek istiyorum. Kalbimin yarısı Mekke'dir, öbür yarısı Medine'dir. Üzerinde ince bir tül gibi Kudüs vardır. Onu da hemen söyleyeyim. Biz Kudüs'ü niçin çok seviyoruz? Çünkü Kudüs, Ulu Önderimiz Hazreti Muhammed'in miraca çıkmadan önce son ayak bastığı yeryüzü parçasıdır da onun için seviyoruz. Biz Mekke'yi, Medine'yi, Kudüs'ü, Şam'ı, Halep'i, İstanbul'u çok seviyoruz. Sizin de bu andığım şehirleri çok sevmeniz, daima kalbinizde yaşatmanız gerekir. Değerli valimiz, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bir araya gelişimizin benim için çok büyük anlamı var. Bunu siz izin verirseniz sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki Adana her görüşümde içimi kımıl kımıl ettiği şehirlerimizin başında gelir. Çünkü Anadolu'nun Filistin yüzlü insanları en çok Adana'dadır da onun için. Bir de büyük sayıların altında ezilmemek, kirli mülkiyet zebanilerine teslim olmamak için direnen emekçileri vardır. Ben insanın ülküsünü ülkesinde yaşatmak için yaşaması gerektiğine inanırım. Ülküsel konumunu algılayan güzel insanlar 100 yıldır önlerine konan düzmece dünyayı değiştirmek, bütün Orta Doğu coğrafyasında yeni bir dünya, evrensel bir dünya kurmak istiyor.
Bu yeni evrensel dünyada tek buyuran güç emek, alın teri olacaktır. Başka hiçbir şey olmayacaktır. İnsanın değeri yalnızca emeğiyle, alın teriyle ölçülecektir. Kirli mülkiyet de kazına kazına genelde kamuya aktarıla aktarıla arıtılacaktır. Bilirsiniz, Çukurova'da işçiler haral denilen iri çuvallara pamuk doldurunca iyice sıkışsın diye üzerine çıkar, iyice tepelerler pamuk dolu haralı. Bundan hepimizin alacağı dersler vardır. Sizin de aynı duyguları paylaştığınıza inanıyor ve hepinizi anti-kapitalist, anti-emperyalist, anti-faşist, anti-nasyonalist, anti-siyonist ve en önemlisi de anti-firavunist bilinçle selamlıyorum.